Herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Samsung çamaşır makinesi 8 kilogram. Evet, müşterimiz tarafından gönderildi. Kart vizitine bakıyoruz. Giresun'dan geliyor arkadaşlar. Beyaz eşya servisi, spotçu, kombi bakımcı. Evet, öyle telaffuz edelim. Kartı yine gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kartı yine kurcalamışlar. Yine ısrarla söylememize rağmen kart yine kurcalanmış. Bir şeyler denemişler. Yapmayı denemişler şöyle şöyle. Şöyle kartın yine mahvetmişler. Kart kurcalanmadan gelse daha ucuza çıkacak yani. Evet, kartı tamiratını yapacağız. Çalıştıracağız. Kartımız neymiş şikayetimize bakalım. İki tane kart yolladı bu arkadaş. Şöyle. Samsung kart bazen açılıyor, bazen açılmıyor. LG kart elektrik beslemesi yok. Onu da tabii kurcalamışlar. O da kurcalanmış. Şimdi bunu tamiratını yapacağız arkadaşlar. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Kafasına göre takılıyormuş kart. Bunu yapacağız. Makinede testini yapacağız. Daha sonra müşterimize göndereceğiz. O da beyaz eşya servisi veya spotçu müşterisinin olabilir. Evet, tamiratını yapacağız. Herkese iyi günler.